Bir kentin yarınını bugünden görebilmek mümkün mü? Dünya böylesine hızla değişirken bir şehrin uzun vadeli geleceğini şimdiden planlamak gerekli mi? Söz konusu İstanbul'sa elbette gerekli. Tarih boyunca en çok göç alan metropollerden biri olan İstanbul, bugün Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde yirmisine ev sahipliği yapıyor. İstanbullular büyüyen gelir uçurumuyla, pahalılıkla, trafik yoğunluğuyla, altyapı sorunlarıyla, hava kirliliğiyle, deprem riskiyle, betonlaşmayla, yeşil alanların yok oluşuyla boğuşuyor. Vizyon iki bin elli Ofisi bu temel sorunlara kapsayıcı ve kalıcı plan, çözüm ve stratejiler üretmek için Şubat iki bin yirmide İstanbul Planlama Ajansı bünyesinde kuruldu. Amacımız İstanbul'un adil, yeşil ve yaratıcı bir kent olması için geleceğini on altı milyon İstanbulluyla birlikte planlamak. Bunun için iklim krizinden ulaşıma, altyapıdan kültür politikalarına, istihdamdan tarım ve gıda politikalarına, hayatın her alanına dokunan konu başlıklarına odaklanıyoruz. İstanbul Turizm Platformu, Teknoloji Platformu, Sanayi Platformu gibi sektör temsilcileriyle, üniversitelerle, S T K'larla bir araya geliyor, dünya genelindeki metropollerle bilgi alışverişi yapıyoruz. İki yıllık çalışma takvimi içinde önce kentsel durum analizi raporu hazırlayarak İstanbul'un ayrıntılı bir fotoğrafını çekeceğiz. Yaptığımız anketlerle, sosyal medya etkileşimleriyle, çalıştaylarla on altı milyonu bu sürece katacak, elde ettiğimiz verilerden çıkan sonuçları açık, anlaşılabilir raporlarla kamuoyuyla paylaşacağız. Ardından bu dev şehri iki bin elli yılını hazırlayacak vizyonu, hedefleri, stratejileri, politikaları, eylemleri belirleyeceğiz. Hedeflerimize ulaşmak için çalışma alanlarımızı Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma amaçlarına uygun on yedi başlıkta topladık. İşte adil, yeşil ve yaratıcı İstanbul'a bu yol haritasıyla ulaşacağız. Vizyon iki bin elli Ofisi, on altı milyonu önümüzdeki yılların İstanbul'unu hep birlikte planlamaya çağırıyor. Gelin, ortak geleceğimizi birlikte tasarlayalım. Yarınlara birlikte yürüyelim.